Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar bir aradayız. Ekrem İmamoğlu'nun gözaltı ve tutuklanması ve İBB çalışanlarının tutuklanması üzerine önemli tartışmalar yapılıyor. Biliyorsunuz Saraçhane'deki eylemler bitirildi. Bunlar Türkiye'ye yayılacak. Böyle bir karar alındı Cumhuriyet Halk Partisi tarafından. Ancak bu süreçte en tartışmalı konulardan biri de basında şöyle duyduk. MASAK raporunda Ekrem İmamoğlu'na dair terörün finansmanı ve yolsuzluk ile ilgili işte veriler var denildi. Sonra bu MASAK raporu mali analiz raporuna ulaştık. Bunları okuduk. Şöyle size bu raporu da göstereyim. Şöyle görmüş olun bu raporu da. Ve bu işin en uzmanı isimlerden biri Sayın Ramazan Başak'a sorduk. O günlerde de sağ olsun kendisi önemli açıklamalar yaptı. Ne diyelim, dezenformasyona karşı doğru bilginin yayılması adına bizlere çok destek verdi. Bu desteğiniz için çok teşekkürler öncelikle Sayın Başak. Şimdi başlayalım. Şöyle bir tweet atmıştınız o günlerde. Dediniz ki, yolsuzluk iddiaları ısrarla MASAK raporuna dayandırılmaktadır. MASAK raporuna kesinlikle böyle bir tespit yok. MASAK'ın böyle bir görevi de yok. İddia edenler açıkça suç işlemektedir. Bu ne demek?
Şimdi bakın, Mali Suçları Araştırma Kurulu 1996 yılında 4208 sayılı kara paranın aklanmasının önlenmesi kanunuyla kuruldu ve 97 yılında faaliyete başladı. An itibariyle MASAK'ın 3 temel görevi var. Birinci görevi suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesi. Yani bu 5549 sayılı kanun kapsamında yürütüyor bu mücadeleyi. İkinci temel görevi terörün finansmanının önlenmesi. Bunu da 64-15 sayılı kanun kapsamında yürütüyor. Üçüncü görevi de kitle imha silahlarının yayılmasının finansmanının önlenmesi. Bunu da 72-62 sayılı kanun kapsamında yürütüyor. Dolayısıyla tüm bu üç temel görevi yürütürken önleyici ve bastırıcı tedbirlere başvurur MASAK. Nedir önleyici tedbirler? Kanunda o suçun işlenmemesi için gereken bütün tedbirler, başta kimlik tespiti, çünkü yükümlü grupları ki 37 yükümlü grubu var şu anda bankalar başta. Bu yükümlü grupları yapacakları hemen hemen bütün işlemlerde işlem yaptıran tarafın kimlik bilgilerini ve adres bilgilerini alıp bunların teyitlerini yapmak zorunda. Şüpheli işlem bildirimi yapmak durumunda, şüphelendikleri durumda işte uyum birimi, uyum programı, uyum görevlisinin atanması gibi O suçların oluşmaması için önleyici tedbirlere başvurur. Arkasından ikinci temel görevi de, yani bu mücadeleyi yürütürken bastırıcı tedbirlere gider. Bastırıcı tedbirlerde TCK'da, Türk Ceza Kanunu'nda adli ve idari cezalara gerektiğinde gider ve o cezaları uygulayarak suçun ilerlemesini veya genişlemesini önlemeye çalışır. Dolayısıyla bu üç temel görev çerçevesinde hem önleyici hem bastırıcı tedbirleri MASAK uyguluyor. Şimdi MASAK birçok açıdan inceleme yapar, birçok açıdan rapor düzenler, yurt içi ve yurt dışında, ama konumuzu ilgilendiren dört temel konuda, hatta üç temel ama birinde bilgi olsun diye izleyenlere vermemiz gerekiyor. Üç temel konuda inceleme yapar ve bu konuda raporlar düzenler. Bunlardan birincisi yükümlülük denetimleri. Yani 37 yükümlü grubunu, başta bankalar olmak üzere, mevcut mevzuata uyumunu denetler, uymayanlara da adli ve idari cezalar uygulanmasını talep eder. Bu şu anda konumuz değil. Ama konumuzu ilgilendiren ikinci inceleme alanı mali analiz raporları. Mali analiz incelemesi yapar. Nedir mali analiz incelemesi? Cumhuriyet Savcılıkları veya MASAK'ın kendi yönetimi tarafından veya kovuşturma aşamasında mahkemeler tarafından ilgili kişinin veya şirketin tüm parasal hareketlerini ve mal varlıklarının araştırılmasını ister mahkemeler veya Cumhuriyet Savcılıkları veya MASAK yönetimi. Dolayısıyla MASAK uzman ve yardımcıları o ilgili kişinin ve şirketlerin tüm parasal hareketlerini ve mal varlıklarını araştırır. Bütün ulaşabildikleri kaynaklar ki ulaşamadıkları hiçbir kaynak olmaz MASAK'ın. Tüm bu açık veya kapalı bütün kaynaklardan giderek tüm parasal hareketleri ve mal varlıklarını ortaya koyar ve ilgili tarafa gönderir. İlgili tarafta ne yapar? Örnek olarak Cumhuriyet Başsavcılığı veya Cumhuriyet Savcılığı yürütüyorsa soruşturmayı ne yapar? Hangi suç isnadında veya suçların isnadında bulunacaksa, hangi tür bilgi ve belgeler varsa MASAK'tan gelen bu bilgi ve belgelerle onları birleştirir ve orada hangi suçu işlenmiş olduğunu düşünüyorsa delillendirir. İşte iddianameye bağlar veya bağlamaz. İkinci olarak ne yapar o rapor geldiğinde? O parasal hareketleri eğer gecikmesine sakınca varsa, mal kaçırılması söz konusuysa o mal varlıklarına el koyma talebinde bulunur veya karar verir. İşte mahkeme karar verir, savcılık talep eder. Dolayısıyla bu iki rapor üzerine iki aksiyon alınır. Şimdi ben o tweet'i niçin attım? Çünkü uzun zamandır hem yolsuzluk, hem terör, hem terörün finansmanıyla ilgili hep MASAK raporlarına dayandı. İşte MASAK raporlarında yolsuzluklar tespit edildi. MASAK raporlarında terörün finansmanı, terör örgütlerine milyon dolarlar, milyon TL'ler gitti geldi. Böyle çok abartılı rakamlar ile Basının ve kamuoyunun bilgi kirliliği içerisinde olduğunu gördüğüm için aslında belki de eski bir bürokrat ve eski bir MASAK yöneticisi olarak belki de kurumu koruma, yani bizde çünkü biz gerçekten idealist yetiştik. Yani eski dönem bürokratları gerçekten bu konuda çok farklı. Yani yeni dönemde de çok değerli bürokratlarımız var ama o şeyi koruma, yani MASAK'ın yıpratılmasını koruma içgüdüsü içerisinde böyle bir tweet atma gereği duydum. Niçin bu tweetin kapsamını bu şekilde belirttim? Çünkü MASAK'ın yolsuzlukları tespit etme gibi, terörün finansmanı var, işte bu kadar para hareketi var gibi bir tespit şeyi yok, yetkisi yok ve MASAK'ın görevleri arasında böyle bir görev de yok. Dolayısıyla siz MASAK'a bu şekilde hiç görevi ve yetkisi olmadığı halde bütün o olayların tespitini ve değerlendirmesini MASAK'ın yaptığını söylerseniz, ki ben mesela kişisel olarak niçin MASAK'ın ön plana çıkarıldığını düşündüm. Bana göre benim kişisel değerlendirmem doğal olarak yargıda ve yargı mekanizmalarında bir yıpranma var, bir siyasileşme var. Yani halkın yargıya olan güveni gittikçe azalıyor. Bunu kabul edelim. Bu bir olgu. Ama MASAK, işte devlet kurumları, BDDK gibi, SPK gibi hala bir takım erozyonlara uğramış olsalar da hala onların düzenledikleri raporlar, onların yaptıkları değerlendirmeler ve tespitler hala halk nezdinde belli bir güvene sahip. Dolayısıyla MASAK'ın bu şekilde işte yolsuzlukları MASAK tespit etti, terörün finansmanını MASAK tespit etti diye bir bilginin yayılmasıyla o istenilen işte düşünülen suçun işlendiğine yönelik kamuoyunda bir etki yaratma, bir bu şeyi genişletme gibi bir düşünceden hareketle MASAK ön plana çıkarıldı.
Hı hı.
Dolayısıyla toparlarsak MASAK'ın elbette ki MASAK'ın gönderdiği bu mali analiz raporları, yani para hareketleri ve mal varlıkları tespitinde savcı elindeki bütün bilgi ve belgeleri birleştirir. Hangi suçta şey yapıyorsa, hangi suçun işlendiğini düşünüyorsa orada iddianame düzenler. Yani MASAK'ın raporlarında bir şey olmaması savcılık iddianamesinde suçun olmadığı anlamına gelmiyor.
Hı.
Ama özet olarak MASAK'ın mali analiz raporlarındaki şu anda elimizde daha doğrusu süreçte 7 tane MASAK raporu var.
Evet. Gösterelim.
7 tane.
Hı.
Bunu MASAK geçen hafta bir siyasi liderin yaptığı açıklamalara cevaben söyledi. 7 tane MASAK. Bunların sanıyorum hepsi mali analiz raporu. Dolayısıyla mali analiz raporlarında bir suç isnadı olmaz.
terörün finansmanı gibi bir yolsuzluk gibi sadece mal varlıkları ve parasal hareketlerin resmini çeker ve ilgili savcılıklara veya mahkemelere gönderir. Orada iddia, suçla ilgili, hangi suçla ilgili bir iddia varsa o iddiayı delillendirme ve iddiayı gündeme getirme, işleme o makamın işidir. Dolayısıyla paylaşımda da anlaşılacağı gibi MASAK bu tür tespitleri yapmamıştır.
Hı hı.
O bilgi yanlıştır. Amacı da biraz önce söylediğim gibidir.
Teşekkürler. Peki, Sayın Başak, şimdi bu elimdeki ekranda da hani böyle arada sırada izleyicilerimize de gösterdiğim belge Ekrem İmamoğlu, Emrah Şahan, Murat Ongun, Mahir Polat ve Spectrum House Düşünce ve Araştırma Merkezi'nin mali analiz raporu. Burada uzman yardımcısını görüyoruz. Biz MASAK raporlarında hani uzmanların imzalarını ve uzmanlar tarafından hazırlandığını görürdük. Birincisi bu. Bu normal midir? Uzman yardımcılarının bunu araştırması. Başka bir konu da ayın 3'ünde, yani 3 Mart'ta Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talebiyle bu çalışmalar hazırlanıyor ve 10 Mart tarihinde de, yani açıkçası konu şu, tam net bir şekilde aktarayım, kafa karışıklığı olmasın. Mali Suçları Araştırma Kurulu Başkanlığı'nın 10.03.2025 tarihli X sayılı görevlendirme yazısı ve Cumhuriyet Başsavcılığı'nın 3.03.25 tarihli sayılı yazılarında belirtilen hususların araştırarak rapor tanzim edilmiştir diyor. Ve tarih 17 Mart. Şimdi bu kadar, yani 5 isim Ekrem İmamoğlu, Resul Emrah Şahan, Murat Ongun, Mahir Polat, Spectrum House Düşünce ve Araştırma Merkezi. Bu süre yeterli midir ve teslim süresi de ayın 17'si, bu operasyonlar da ayın 19'unda yapıldı. Bir, hem uzman yardımcısının imzasını düşünelim. Biz ıslak imza görmüyoruz zaten burada. Hani bir yandan da o da çok gündem oldu. İkincisi de bu sürelerle ilgili düşünceniz nedir?
Tabii. Şimdi konuşmamın başında ne demiştim? Dört temel konuda yükümlülük denetimleriyle ilgili olmak kaydıyla inceleme ve sonucunda rapor düzenler demiştik. Yükümlülük denetimi şu anda konumuzu ilgilendirmiyor. İkinci inceleme konusu mali analiz raporlarıydı. Biraz önce söyledim. Şimdi sorunuza geleceğim ama bir iki cümleyle diğer raporları açıklayayım çünkü orada bir fark var. Üçüncü inceleme konusu suçtan kaynaklı mal varlığı değerlerini inceler MASAK uzman ve yardımcıları. Ne demektir? Şimdi burada el koyma kararları var değil mi? İşte İmamoğlu'nun şirketine artı Ongun ve diğer 7 kişinin ki Dün de 3 şirkete daha el konuldu. Bu el koyma kararlarının verilmesi CMK 128'e göre veriliyor ve CMK 128'e göre verilirken sizin elinizde 5 ayrı kurumdan MASAK, Hazine Müsteşarlığı, SPK, BDDK ve Türkiye Muhasebe Standartları Kurumu. Hangi kurum ilgili ise bu kurumlardan suçtan elde edilen mal varlığı değerlerine ilişkin, yani bu araştırmanın yapılmış olması lazım ve ilgili hukuk hakimliği de bu el koymaya karar vermesi lazım ilgili mahkemenin. Şimdi siz baştan el koyduğunuz zaman bu rapor elinizde yok. Peki nasıl el koyabiliyorsunuz? 5549 sayılı kanunun 17. maddesinde bir istisna tanımış. Demiş ki savcı 24 saat içerisinde el koyabilir, 24 saat dolmadan sulh hukuk hakimine bu kararı onaylatabilirse bu süre uzar. İşte o zaman 5549'un 17'sine göre gittiğinizde elinizde bir 3 aylık süre içinde alınmış bir raporun olması gerekmiyor. Ama o mahkemenin onaylamasından itibaren 3 ay içerisinde o raporun alınması lazım. Dolayısıyla şimdi süreç bu. Suçtan kaynaklı mal varlığı değerlerini MASAK ya incelemiştir bir kısmını ama çoğunu bundan sonraki süreçte inceleyecektir. Çünkü bir mala ve mal varlığına el koyuyorsunuz ama onun gerçekten suçtan elde edilip edilmediğini bilmiyorsunuz. Tedbiren koyuyorsunuz şu anda. Dolayısıyla bundan sonra MASAK ne yapacak? Bir üçüncü görev olarak bu suçtan kaynaklı mal varlığı değerlerinin gerçekten suçtan kaynaklanıp kaynaklanmadığını araştıracak. Bir dördüncü konu, son inceleme konusu da aklama incelemesidir. Şimdi suç geliri varsa büyük bir ihtimalle suç gelirlerinin aklanması suçu da işlenmiştir TCK 282'ye göre. Savcılık büyük bir ihtimalle de bundan sonra bir aklama incelemesi yaptıracak.
Hı hı.
Burada TCK 282'ye göre müeyyide uygulayacak. Şimdi sorunuza geliyorum. Mali analiz raporları ki şu anda elimizdeki 7 raporun en az 5 tanesi ama tamamının olma ihtimali çok yüksek. Hep mali analiz raporu. Mali analiz raporlarını uzman yardımcıları şey yapabilir, düzenleyebilir. O incelemeyi yapabilir, düzenleyebilir. Ama biraz önce söylediğim gibi suçtan kaynaklı mal varlığı değerleri ama özellikle aklama incelemesi ki aklama yönetmeliğinde uzman yardımcıları sayılmaz. Aklama incelemesini uzman yardımcıları yapamaz. Suçtan kaynaklı mal varlığı değerlerini de yapamaz diye düşünüyorum. Bir boşluk var ama ağırlıklı olarak yapamaz diye düşünüyorum. Ama mali analiz raporlarında uzman yardımcısı bu inceleme yapar. Orada bir kısıt yok mevzuatta.
Hı hı.
Bu kadar önemli bir konuda, bu kadar
Evet, tam onu soracaktım. Yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, ekip arkadaşları ve ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi'nde Cumhurbaşkanı Adayı olan bir isim için bu kadar kısa süre ve uzman yardımcılarının devrede olması doğru mudur sizce?
Mesela bazı raporlarda, bazı mali analiz raporlarında hem uzman hem uzman yardımcısı var. İkisi birlikte yapmış. Bu doğru olan uygulama bu. Ama mesela bu biraz önce okuduğunuz raporda üçünde savcılıktan talep gelmiş, 10'unda görevlendirme olmuş, 17'sinde rapor ve 19'unda operasyon. Şimdi böyle önemli bir konuda herhangi bir şekilde yasal olarak bir engel olmasa da böyle önemli bir konuda bir uzman yardımcısının bu incelemeyi yapmasını doğru bulmam. Ama mevzuat açısından bir şey yok. Ama mesela bir aklama incelemesi olsaydı, aklama incelemesi yönetmelikte uzman yardımcıları sayılmaz, onu yapamaz. Ama burada bir kısıt yok. Uzman yardımcısının böyle önemli bir konuda inceleme yapması ve rapor düzenlemesi bana göre doğru değil. Bir. İkincisi, bu kadar hızlı, bu kadar önemli bir konuda, bu kadar hani üçünde talep, 10'unda görevlendirme, 17'sinde rapor, çok aşırı bir sürat var ve sanki biraz acele edilmiş. Biraz derken bir hayli acele edilmiş gibi geldi. Bu incelemenin bu kadar önemli olan ve kamuoyunda çok geniş anlamda etki yaratabilecek bu incelemenin hem uzman veya bir ekip, işte bir uzman bir yardımcı vasıtasıyla ve biraz da zamana yayarak yapılmış olması lazım. Bunlar bir soru işareti.
Hı hı. Peki, sizin benim incelediğim raporlardan bir tanesinde son kısımda şöyle bir ifade var. Kesin ve doğru sonuca ulaşmak için gerekli bilgi ve belgelerin asıl veri kaynağı kurumlardan doğrudan talep edilmesinin uygun olacağı, başkanlığımızca hazırlanan bu raporda ortaya konulan verilere ek olarak dosya kapsamındaki diğer bilgi, bulgu ve delillerle birlikte suç geliri ve aklama suçun ortaya konulmasının nihai takdirinin İstanbul Başsavcılığında olduğu ifade ediliyor. Yani en başta sizin söylediğiniz gibi hani bu takdiri İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına bırakıyorlar. Ama siz bu raporları incelediğinizde hesap hareketlerinde, para alışverişlerinde bir problem görüyor musunuz? Şöyle, şunu da söyleyeyim. Gazeteci gözüyle böyle baktığımız zaman her bir satırda normalde bir şey çıkardı. Haber değeri olarak bakıyoruz. Yani şurada bir tabii ki bir uzman gözüyle değil, tekrar ediyorum, gazeteci gözüyle bu raporlarını okudukça bir aşinalığı oluyor çünkü insanın zaman içerisinde. Burada şu soru işareti oluyor, bu soru işareti oluyor. Gazeteci arkadaşlarımızla konuştuğumuzda da bir şey haber anlamında, dikkat çekici anlamda mesela göremiyoruz. Ama tabii bu bizlerin değil de sizlerin görüşünüz önemli. Sizin gözünüze çarpan bir durum söz konusu mu?
Bakın şimdi <clears throat> savcılık taleplerini okuduğunuzda savcılık bir mal varlığı hareketi, parasal hareketleri incele diyor. İşte suçtan kaynaklanıp kaynaklanmadığı incelemesini yap. TCK 282 yani aklama suçu var mı yok mudur falan diye. Bu en az 3-4 suçla ilgili bir araştırma istiyor.
Hı hı.
Şimdi ama MASAK'ın şeye gönderdiği, ilgili savcılık makamına gönderdiği raporlar hep mali analiz raporu. Biraz önce de söyledim. Şimdi bir aklama incelemesini niçin mali analiz raporlarında işte en son bölümde işte bunları biz incelemedik, bunların incelenmesi gerekir diyor, değil mi? Bir anlamda öyle söylüyor.
Evet.
Çünkü aklama incelemesi yapmaya mesela o okuduğunuz raporda, 17'sinde teslim edilen raporda uzman yardımcısının imzası var. Uzman yardımcısı aklama yönetmeliğine göre aklama incelemesini yapamaz. Çünkü orada aklama incelemesinde yönetmelikte kanuna referans verilerek demiş ki oradaki denetim elemanları aklama incelemesini yapar. Oradaki denetim elemanlarına baktığınızda hazine maliye uzmanları der. Dolayısıyla şimdi elimizdeki hep bütün raporlarda sadece mali analiz raporu var. Yani bir aklama incelemesi yapılmamış, bir rapor düzenlenmemiş, suçtan kaynaklı bir mal varlığı değerine ilişkin. Çünkü hep başlık mali analiz raporu diye geçer. Ama suçtan kaynaklı yani CMK 128'e göre bir yapılan şey olmuş olsaydı inceleme ve düzenlenen rapor suçtan kaynaklı mal varlığı değerlerine ilişkin rapor derdi orada. Dolayısıyla şu anda tamamen mali analiz şeyinde kalmış. Diğer iki görev alanına geçmemiş.
Şöyle izleyicilerimize gösterelim.
Verdiğiniz o raporda zaten aklama incelemesi yapamaz, olmaz. Dolayısıyla bundan sonraki aşamada ancak aklama incelemesi yapacak ve şey yapacak. Ha, bana göre yani MASAK'ın yapmış olduğu incelemelerde mali analiz raporları ancak bu kadar düzenlenebilir. Yani mali analiz raporlarında bütün mal varlığı hareketleri ve parasal hareketleri ilgili arkadaşlar dökmüş, ortaya dökmüş ve rapora bağlamış. Onların yapabileceği bir şey yok.
Yok.
O raporlara istinaden, mali analiz raporlarına ve bundan sonra alınacak raporlara istinaden ki mesela ben bugün şeyi öğrendim. Ben mesela hep konuşmalarda iddianame düzenlendi falan diye biliyordum. İddianame de düzenlendi.
Evet, düzenlenmedi.
Bir sorgu tutanağı varmış. Mesela ben de orada iddianame açıkçası hep alıştığımız normal bir şey olduğu için hep iddianame düzenlenir, işte mahkemeye verilir, mahkeme kabul eder falan. Bir sorgu tutanakları şu anda söz konusu. Dolayısıyla bundan sonra ne yapacak şey ilgili makam, mahkeme veya savcılık makamı aklama incelemesi ve suçtan kaynaklı mal varlığı değerlerine ilişkin incelemeler yaptırıp o sonuçlara göre değerleme yapacak. Ama MASAK raporlarında dediğim gibi sanki bir böyle acele etme, bir böyle hızlandırma gibi bir şey var. Hani bir an evvel rapor alalım, bir an evvel bu kararları verelim şeklinde bir kamuoyunda bir algı var. Bu algının da çok da temelsiz olmadığını işte biraz önce okuduğunuz o tarihlerde 3'ünde talep, 10'unda görevlendirme, 17'sinde rapor teslimi ve 19'unda operasyon. Dolayısıyla ben MASAK tarafında bir şey olduğunu, bir problem olduğunu zannetmiyorum. MASAK görevini yapmış. MASAK gereken şu anda mali analiz raporları itibariyle söylüyorum. Aklama ve suçtan kaynaklı mal varlığı değerlerindeki raporlar gelince ona ilişkin değerlendirmelerimizi de yaparız. Savcılık makamında varsa oradaki delillendirmede işte yeteri kadar suçun ispat edilememesi veya edilmesi, eğer problem varsa o aşamada vardır. Yani MASAK aşamasında herhangi bir.
Sayın Başak, nereye doğru evriliyoruz? Yayının en başında da dediniz gerçi, yani MASAK'ın bir ağırlığı var dediniz ama evet, MASAK'ın, BDDK'nın açıklamaları hani toplumun gözünde zaten bu kadar çok herkesin dilinde olmayan kurumlardı MASAK, BDDK. Yani son bir 5-6 yıldır herkesin dilinde bir MASAK mevzusu var. O belgelere ulaşmak bile ulaşıldığında o MASAK belgelerine ulaştık diye böyle bir büyük bir gurur duyardı insan kendisine ama nereye doğru gidiyoruz sizce?
Ben MASAK'ta, BDDK'da evet bazı yanlış kararlar alınıyor. Mesela BDDK'da sizle de yayın yaptığımızda 100 milyon dolarlık bir kirli para trafiğine sahip kriminal bir şirkette 100 milyon dolarlık bir tutarı çanta ve valizler içerisinde gösteren bir kişinin 2021'de halka açıldığını, 22'de, 23'te de banka kurma iznini BDDK'dan aldığını eleştirmiştim. Ama ben hala BDDK'da çok namuslu, dürüst, görevini gerçekten layıkıyla yapan çok sayıda bürokratın olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde MASAK'ta da öyle. Yani o sayıyı, o imkanlara rağmen çok güzel çalışıyorlar. Fakat onların ne kadar şey yapması elbette ki önemli ama siyasi iktidarların liyakatlı atamalar artı işte bu kurumların güvenilirliğini sarsıcı bir takım uygulamalar ve işte kamuoyunda sanki baskı yapıldı, rapor böyle çıktı, baskı yapıldı, işte izinler verildi gibi bir algının yaratılması onlardan kaynaklanmıyor. Daha çok siyasi yelpazedeki şeyden, taraftan kaynaklanıyor. Ve onlar elbette ki bu kurumların biraz yıpranmasına neden oluyor. Onun için de siyasilerin çok dikkat etmesi lazım. İşte ben geçen başka bir paylaşım yapmıştım. Şimdi yani bu iki banka lisansı, bu Erkan Kork'a verilen bank pozitif şeyi.
Evet.
Yani 23'te banka kurma lisansı veriliyor. İşte Şu anda da el konuluyor. Yani nasıl hatta 2 ay sonra da bir televizyon kanalını satın alma izni veriliyor. Ama banka kurma izni almak,
Evet. O tweet'inizi arıyorum şu anda ama.
tabii, banka kurma izni ben gönderebilirim.
Bu
Banka kurma izni çok çok önemli. Mesela banka kurma izni çok çok önemli. Dolayısıyla bu anlamda bunlar elbette ki eleştirilmesi gereken şeyler. Mesela bir düğün görüntüleri var. Bunlar müsebbibi görevden alınmayıp görevi hala devam ediyor olması bu kurumlara olan güveni elbette ki sarsıyor.
Evet.
Ama tabii ben eminim orada birçok bürokratın da bu tür uygulamalardan, yanlış uygulamalardan rahatsızlık duyduğunu. Ama dediğim gibi o esas bürokrasiden değil, siyasi taraftan bu kurumların yıpratılmasının önlenmesi için gereken duyarlılığın gösterilmesi lazım.
Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Başak açıklamalarınız için.
Ben
Çok sağ olunuz. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Bu kadar kritik konularda bizlere her zaman, her koşulda aydınlatıyorsunuz, sorularımıza yanıt veriyorsunuz.
de.
Çok teşekkürler. Sevgili arkadaşlar, tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.